Ne oldu?
İstediğin oldu. İstediğin oldu bak. Bunca insanın emeği yarım saatte çöpe gitti. Hoşuna gitti mi?
İpek üzgünsün, ne dediğini bilmiyorsun.
Ben ne dediğimi gayet iyi biliyorum, tamam mı? Sen bizim burayı kurtarmamızı istemedin. Daha yarım saat önce alay ettin sen benimle.
Ya yapmadım öyle bir şey, sakin ol. Ben sizin panikle çıktığınızı görünce merak ettim.
Neyi merak ettin sen ya? Sen neyi merak ettin? Nasıl mahvolduğumuzu mu merak ettin? Nasıl kaybettiğimizi mi görmek istedin sen?
Peki.
Peki hadi gidelim, bırak.
Bırakma, hayır. Hani sen diyorsun ya ben babama benzemiyorum diye. Sen babana çok benziyorsun. Sen de onun gibi kötüsün.
Sinan. Dün için kusura bakma ya. Ya ben kendimde değildim. Kontrolümü kaybettim.
Toparlamışsın ama.
Bir şey mi ima ediyorsun? Korkma söyle.
Dün bana babana benziyorsun deyince biraz düşündüm de.
Bak ben aslında öyle demek
Yok yok, iyi oldu aslında. Senin bana sürekli hatırlattığın bir şey atlamışım.
Ne o?
Tekin Mali'nin sana yardımcı olduğu, senin ona minnet duyduğun, onu ne kadar çok sevdiğin. Bunları düşününce de aklıma iki ihtimal geldi.
Ne ihtimali?
Birincisi, bu adam senin bir şey başarmanı istemiyor olabilir.
İkincisi?
Diğeri de o yangını siz bilerek çıkardınız. Sigortadan yüklü miktarda para almak için. Böylelikle borcunuzu rahat rahat ödeyecektiniz.
Ama beni kendine yine hayran bıraktın. Çok iyi yalan söylüyorsun.
Ben yalan söylemedim.
Anneni, dostlarını, işçilerini, beni bile kandırdın.
Yalan söylemiyorum diyorum.
Nereye gidiyorsun o zaman?
Sana ne?
Tekin Mali'nin yanına değil mi? Baksana dün akşamki perişan halinden eser yok. Hazırlanmışsın. Çok güzel gözüküyorsun.
Sen ne saçmalıyorsun ya? Bunlar senin varsayımlarından başka bir şey değil.
Ne diyeyim?
Babamın arkadaşından yardım istemeye gidiyorum. Oldu mu?
İyi tamam, o zaman gideceğin yere kadar eşlik edeyim sana.
Olmaz.
Neden?
Ya istemiyorum çünkü.
Yalan söylediğin için olabilir mi?
Sinan bak, Tekin orada değil.
İyi tamam, orada değilse ben de senden özür dilerim. Ödeşiriz. Araba bu tarafta.
Diyelim ki buldum Tekin'i orada. Ne yapmayı düşünüyorsun?
Buraya dönmesini sağlayacağım.
Nasıl? Zorla mı? Sen kimsin ya? Polis misin, bekçi misin, nesin benim başıma? Sürekli burnumun dibinde bitiyorsun. Kiminle konuşuyormuşum, nereye gidiyormuşum?
Bak arkadaş, senin yüzünden, o kocan yüzünden ben her an hapse girebilirim. O yüzden sorularıma cevap vereceksin. Tekin Mali'nin yanına gitmediğini de ispat edeceksin. Mecbursun.
Ben hiçbir şeye mecbur değilim, tamam mı? Rahat bırak beni.
İpek ne yapıyorsun? İpek nereye gidiyorsun?
Taksi!
İpek ne yapıyorsun ya? Bir dur, ne yapıyorsun? Bu ne bu hareketler böyle? Hesabımdaki bütün parayı çekmek istiyorum.
Sinan?
Ne işin var burada senin?
Biraz konuşabilir miyiz?
Konuşalım. Konuşalım tabii. Gel. Gel otur istersen. Seni dinliyorum.
Bu saçmalığa küçük bir ara verelim mi? Çünkü yarın nasıl olsa yine her şey aynı olacak. Polis Tekin için benim peşime düşecek. Refik desen o küçük aklıyla bana tuzak kurmaya çalışacak. Ben de burada sıkışıp kalmaya devam edeceğim. 10 senedir açık denizdeyim ben. Gemide öyle yapacak bir şey yok. Limana indiğimizde zaten 2 gün kalıyoruz. Daha fazla kalmak için izin gerekiyor falan filan. Öyle çok bir maaşım yoktu ama yani anlayacağın pek de harcayacak vaktim olmadı. En azından küçük bir sıkıntını giderir.
Sen bana yardım mı etmek istiyorsun?
Bugün yaptığım yanlışı telafi etmek istiyorum.
Bazı yanlışların telafisi olmuyor.